Sıcak bir yaz günüydü. Küçük bir çocuk sahilde oyun oynuyordu. Deniz kıyısında büyük bir kumdan kale yaptı. Taretler, kuleler, kapılar hepsi çok güzeldi. Çocuk kaleyi tamamladığında gururla oturup seyretmeye başladı. Ama güneş batarken deniz kabarmaya başladı ve dalgalar oluşmaya başladı. Küçük dalgalar geldi, kaleye çarptı. Önce kulelerden biri yıkıldı. Sonra kapı çöktü. Çocuk çok üzüldü. Tam o sırada uzaktaki deniz feneri ışık saçmaya başladı. Işık çocuk ve kaleye doğru uzandı. Çocuk ayağa kalktı. Kumları tekrar topladı. Bu sefer daha uzağa, dalgaların ulaşamayacağı bir yere yeni bir kale yaptı. O gün çocuk anladı ki bazen emek verdiğimiz şeyler yıkılır ama yılmazsak daha sağlamını yapabiliriz. Ve bazen karanlıkta bir ışık bize yön gösterebilir.